Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mahmut Ahmet Yıldırım. Bugün Newton'un birinci prensibi olan eylemsizlik prensibi ile ilgili bir deney yapacağız. Peki eylemsizlik nedir? Eylemsizlik cisimlerin hareketini koruma eğilimidir. Yapacağımız deneyde gerekli olan malzemeler şunlardır. Bir mukavva, tuvalet kağıdı rulosu, top, yumurta, cam kap ve cam kabın içinde bir miktar su olacak. Deneyimiz şu şekilde olacak. Ben mukavvayı cam kabın üstüne koyacağım. Onun üstüne ruloyu koyacağım ve onun üstüne topu koyacağım. Mukavvaya ben bir kuvvet uyguladığımda rulo ve mukavva giderken top olduğu yerden suyun içine düşecek. Deneyimize başlayalım arkadaşlar. Topu da koyuyoruz. Evet, kuvveti uyguluyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rulo ve mukavva giderken top olduğu yerde suyun içine düşüyor. Evet, görmeniz açısından bir de yakın çekim alalım isterseniz. Kuvveti uyguluyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrar suyun içine düştü. Şimdi de risk alarak yumurta üzerinde deneyeceğiz. Bakalım yumurta da top gibi suyun içine düşecek mi? Yine aynı işlemi uyguluyoruz. Mukavva üstüne rulo ve onun üstüne yumurta. Kuvveti uyguluyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumurta da top gibi suyun içine düşüyor. Yakın çekimden yine alalım. Mukavva, rulo, yumurta. Evet arkadaşlar, kuvveti uyguluyorum. Gördüğünüz gibi tekrar suyun içine düştü. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videom bu kadardı.